Güzel yanına gelebilir misin? Ne yapayım? Yanına ya? mı? Sen gelme dur. Sen yanına mı geleyim? Ne oldu? <laughs> ha. Çocuk meselesi konuşuyor mu bu adam? Ben niye konuşayım? Sen konuş sana. çünkü yeni hiç evlenmemiş o yüzden. Hiç evlenmemiş. Yani. Çocuk meselesini konuştunuz mu diyor. Bak çünkü onu Ben mi konuşayım? Sor sen <laughs> sen <Sordu. gülüyor> Ya Songül Hanım. Songül Hanım. Sen sorsana. <laughs> Songül Hanım. Evet buyurun. Bak hiç evlenmemiş yani sıfır kilometre daha ne istiyorsun? Ay aman çok güzel espri yaptınız Mehmet Bey yani. Tehlikeli. Ben sizden yok istedim Mehmet Bey. Peki buyurun Işıl'cığım. Çok yani, ayıp. Lütfen özür diler misiniz Mehmet Bey? Yani gerçekten Bey. var ya. Vallahi var ya yani. Gerçekten. Ay Mehmet Bey vallahi kırdığınız, devirdiğiniz çamlar kaç oldu yani. Çok ayıp ya. Peki efendim özür dilerim. Hiç yakışıyor mu sizin yaşınıza? Arkadaşlar lütfen biraz dikkatli olalım. Ay ne kadar ayıp Ahmet ya. Abicim, hoş geldin. Sağ Rizelisin. Espri yapıyoruz hepimiz yapıyoruz. Benim eski kardeşlerim var orada futbolcular. Yeri İsmail zaman. Hakkı falan belki tanısın. Börekçileri tanısın. Tamam tamam. Bizim ülkeyiz. Ee, Hanımefendi dinlemişsinir tahmin ediyorum. Dinlemişim. Dinlediniz. Hanımefendi şu anda e, çocuk olmasını istemiyor. Siz de hiç evlenmemişsiniz. Hanımefendi hakkında ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ben saygı duyuyorum buna ya. Bitti. Bravo. Adam Bey çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim yorumunuz için. Ee, Vallahi çok sinirlendim ha. Songül Hanım. Ee, Songül Hanım yorum yapabilir miyim? Evet buyurun. Ee, Mehmet Bey, Mehmet Bey size bir çay, çay... içirsin arkadaşlarım. Olur mu arkada? Buyurun almışlarla buyurun. <laughs> Yorum yapabilir miyim Zuhal Hanım? Yani mümkün mertebe herkese kibar davranmaya, saygılı davranmaya çalışıyorum. Tamam konu kapanıyor. Öyle biriyim zaten yapı olarak. Herkesi de çok seviyorum. Herkese de aynı eşit davranmaya çalışıyorum ama yani e, hadsizlik, saygısızlığa tahammül edemem. Kimseye de burada kimseyle dalga geçtik yani. <laughs>